Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Phantom P 1250 dik süpürge tanıtımını yapacağız. Ama bu süpürgede bir şey daha var. Bunun böyle standı ve bir turbo başlığı var. Zaten şurada yazıyor arkadaşlar. Turbo Bruce diye. Şimdi bu süpürge hem yüksek hem güçlü ve her yeri siyah. Şöyle, şöyle. Yalnız bu şu renk ve şu siyah rengin uyumu bence mük arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir sopamız var. Plastik. Burada da fiş sarma yerleri var. Bunu buraya takıyorsunuz. Şuraya. Bu şekilde takıyorsunuz. Bu böyle olacak. Şimdi bu süpürgemizin sırayla ayaklarını deneyeceğiz. Birinci ayağı böyle oldu. Şöyle. Burada standı da tanıtayım. Stand böyle. Buraya ayakları takıyorsunuz ama sadece iki tane takma şansınız var. Burada Phantom yazıyor. Buna özel gene renklerle yapılmış. Şimdi bu böyle. Şimdi bir tane sonra mesela diyelim süpürmeniz bitti. Kabloyu sarmanıza gerek yok bile. Böyle şey yaparsınız ya da şunun etrafına sararsınız yani. Ya da buraya koyarsınız. Şimdi birinci ayağı denedik. Şimdi ikinciyi deneyeceğiz. Şu dar uçlu boru. Dar uçlu boru böyle. Şöyle yan oluyor. Şimdi turbo böyle oluyor turbo başlığı da. Evet arkadaşlar, süpürme için ayrı video yayınlayacağım. Şimdi bunları da tam olarak şöyle. Bakın bunu böyle bekleyin. Şöyle. Bu fişi bunu da böyle. Ve süpürgemiz böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.